Bir karar verdiler. Olağanüstü hal koşullarında verdiler. Kimliğimi, tarihimi, kültürümü yok sayamazsın. Ben doğama sahip çıkacağım. Kutsallarıma sahip çıkacağım. İnançlarımı, kimliğimi özgürce yaşayacağım diye. O tarihten günümüze yirmi ikinci festivali kutluyoruz arkadaşlar. Bugünkü ana temamız doğamıza ve irademizin gaspına izin vermeyeceğiz şiarıyla başlatacağız. Başlatmış bulunmaktayız. İrademizin yerel yönetimlerde açığa çıkan iradelerimizin gaspına hep birlikte hayır diyeceğiz. Birlikte kazandık, birlikte kazanmaya devam edeceğiz.
İnkara, imhaya, asimilasyona dayalı politikalara karşı dostlarımızla, halkımızla, bileşenlerimizle, kurumlarımızla bir araya gelip herkese Dersim kültürünü, inancını, dilini ifade etmek, hakkını, hukukunu ifade etmek ve kendi kültürümüzü bu coğrafyada yaşamsal kılmaktır. Onun için bir aradayız. Onun için festivaller çok önemlidir. Bu festivalde de biz Dersim halkı olarak, Kürt Alevi halkı olarak inancımıza, kültürümüze, doğamıza ve irademize karşı özellikle yerellerde sesimizi yükselteceğiz, sözümüzü kuracağız, kültürümüzü yaşamsal kılmak için bu meydanlarda, bu sokaklarda olmaya devam edeceğiz.